Başkan Artvin Hopa'dayım. Saat 12. Dün akşam böyle buraya çadır attım ben. Şurası otogar binası boydan boya. Ön tarafı otogar abi. Ben düşündüm taşındım. Güneydoğu Anadolu'yu bisikletle geçmek akıl kârı gelmedi abi. Çünkü şu orta göbeğin bilyaları büyük ihtimal dağıldı şu içerisi. Arka tekerde yine göbekte sıkıntı var. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum. Göbek sağa sola gidiyor tekerlek. Şu göbekte bir problem var. Orayı söktürdük, tamir ettirdik ama tekrar oynamaya başladı orası. Güvenemedim abi açıkçası. Buradan Eskişehir'e dönüp bisikleti bir bakıma vereceğim. Hem biraz da para toplarım. Ekipmanları biraz daha güncelleştiririm. Çünkü benim poller falan hepsi kırıldı abi. Polleri yara bandıyla tutturdum birbirine. Şöyle şurada da var. Burada da var. Şuralar falan. Komple açıldı poller falan. Bu tarafta para kazanamıyorum başkan. Mecbur bir şeyler yapmam lazımdı. Buradan da Akdeniz'e inmem bir 800-900 kilometre. 900 kilometrede bana günde 100 kilometre gitsem 9 gün. Hani bir şey olsa dinleneyim edeyim desem 15-16 güne mal olacak. 15-16 günde de benim orada hem bisikleti tamir ettirip hem de günlük giderlerimi karşılayacak bir iş bulmam çok zor. Çünkü gideceğim güzergah tamamen şey üstü. Şehirlerin arasından falan. Düşündüm taşındım. Uzun zamandır düşünüyorum. Mantıklısı memlekete gidip şu sorunları, problemleri ortadan kaldırıp tekrar yola çıkmakmış gibi geldi. Bir de 2,5-3 ay falan oldu benim. 80. gün falan şu anda. Aileyi de özledim. Gideyim onlarla bir hasret gidereyim. Biraz kalayım, para toplayayım. Bisikletin bakımlarını yaptırayım. Ekipmanlarımı güncelleştireyim biraz daha. Sonra tekrar yola çıkayım diye düşündüm. Sordum, 1.30'da otobüs varmış. Öğlen. Yarın saat 10-11 gibi falan Eskişehir'de olacağım. Mantıklısı bu geldi abi. Öyle. Şimdi toparlanıp ön tarafa geçeceğim. Bisikletten Para alınabilir dediler bagaja koymak için. Ben de öyle bir şey alınırsa hiç gerek yok, kalsın dedim. Buradaki bilet kesecek arkadaş da dedi ki ben yardımcı olmaya çalışırım, aldırmamaya çalışırız dedi. İşte bakacağız bakalım. Şimdi toparlanıp geçeyim ön tarafa da. Ona göre tekrar görüşürüz. Evet başkan. Başkan, bisikletin ön tekeri söktük. Otobüsün içine yerleştirdik. Çanta da burada. Kamil Koç. Az sonra çıkacağız yola. Başkan saat 7'yi çeyrek geçiyor. Şu karşısı Eskişehir Otogar. Otobüsten indim ben. Bisikleti falan sardım. Buradan şimdi Bilecik İnhisar'a doğru devam edeceğiz bro. Bir 55 kilometre yolumuz var. 55 kilometre sonra Baba Ocağı'ndayız başkan. Şu ileride bir Eskişehir simidi yeriz çayla. Sonra devam. Öyle hadi yolda görüşürüz. Gideceğimiz yolda bayağı bir inişli çıkışlı bir yol. Yavaş yavaş kasmadan gideceğiz. Saat erken. Başkan saat 8:10 var. Neredeyim ben? Eskişehir Sakintepe. Burada dayımın iyi kahvesi var. Ben yıllarca buraya sabah kale mal almaya giderken gelip çayı buradan alıp Eskişehir haline devam ederdim. Çok sağlam, çok güzel çayı vardır dayının. Yine buraya geldim. Simidi alalı bayağı bir oldu. İçeriden aldım. Şimdi buradayım başkan. Çayı söyledim gelecek. Simit de bu. Ben buradayım. Kahvaltı yapacağım, sonra devam edeceğim. Başkan saat 9:20 geçiyor. Görünmüyor ama ben o kahveden çıktığımdan beri habire rampa çıkıyorum. Şurayı da çıkacağız abi. Ondan sonra hafif bir meyil var. Şu karşıda görünen dağ var ya, o dağın etrafından dolaşıp arka tarafından tekrar bir tırmanıp ondan sonra tamamen yokuş aşağıya ineceğiz. Son bir 7-8 kilometre falan da düz gideceğiz. Hani çok fazla bir eğim yok. Düz denmese de yokuş yok abi. Öyle. Şu an Eskişehir topraklarındayız hala. Bilecik'e doğru gidiyoruz böyle. Bilecik'in ilçesine doğru. Öyle brocum. Hadi yoldayım ben. Şu rampayı da aşarım. Şu ileride ufak bir köy var zaten. 3-4 tanelik falan. Orada bir su mu bir şeyler içeriz. Çeşme bulursak.
Ondan sonra devam. Hadi öptüm sizi. Bay bay. Başkan saat 10'u çeyrek geçiyor. Ben buraya geldim. Geldiğim yolun tamamı abi. Asfalt hemen şu az ileride başladı. Şu şekilde toprak yolda abi. Tamamen böyleydi bu geldiğim yol. O gösterdiğim köyün içinde de toz kalkmasın diye ıslatmışlar şeyi. Oh, sinek acayip ısırdı. O toprağı benim üstüm başım. Şuralar falan ovuşturunca dökülüyor. Bisikletin üstünde mat. Komple toprak oldu. Şuradan bir su içeceğim. Buranın suyu buz gibi akıyor abi. Bayağı da çok akıyor. Buradan bir su içip devam edeceğim. Ben yalnız yolu yanlış hatırlamışım. Ben az bir şey tepeye çıkacağız, ondan sonra devamlı rampa ineceğiz diyordum. Aşağı yukarı 20 kilometredir falan rampa çıkıyorum. Buraya gelince hatırladım. Şu çeşmeye gelince hatırladım. Daha çok rampamız var başkan bizim. Buradan bir hafif sallanacağız. Ondan sonra tekrar bir rampa daha çıkacağız. Ondan sonra aşağıya doğru sallanacağız. Yalnız benim arka fren yine boşalmış abi. Arka fren hiç yok. Gördüğünüz gibi. Ben tekeri söküp şey yapmıştım. Otobüse koymuştum. Büyük ihtimal akıttı şuralardan. Bu bunun orijinal kapağı değil. Bu kapak bizim Salih abinin taktığı kapak abi. Bu 2020 Shimano'nun freni. Fren üst kapağı. Bizimkisi 2017. İdareten kullan demişti. Buraya kadar idare etti işte, dediğim gibi. Bisikleti sağlam bir bakıma sokmam lazım. Evet başkan, hadi ben suyumu içeyim de sonra yolda görüşürüz tekrar. Başkan saat 11. Şu karşıda gördüğünüz kayalığın daha gerisinden itibaren tamamen rampa iniyorum abi. Böyle ormanlık bir yol. Daha yeni asfalta döndü burası. Çalışmalar devam ediyor herhalde burada da. O tarafa da büyük ihtimal o bahsettiğim toprak yol olan tarafa da asfalt atılacak. Abi iniş çok zevkli. Ağaçlıkların içinden falan ama dediğim gibi benim arka fren olmayınca ön frenle iniyorum. Öyle olunca da inerken video alamıyorum. Şurada bir kenara çekeyim de bir video alayım dedim. Manzara bu başka. Şimdi şu hemen şu aşağıdaki tepenin arkası Tarpak diye bir yer. Tarpak'tan sonra yol düzleşiyor. Yani ufak tefek bir iniş çıkışlar var. Oradan da İnisar'a geçeceğiz memlekete. Öyle başkan, hadi bir zamanlar bir yerlerde görüşürüz inşallah. <laughs> Bay bay. Başkan saat 1:30. Ben evin önüne geldim. Bisikleti de çektim buraya. İnisar ilçe merkezinde çok oyalandım abi. Abilerle falan sohbet ettik. Arkadaşlarla, eşle, dostla. Şimdi bizimkiler buradan İstanbul, Ayasofya, Sultanahmet, oradan Edirne, Tekirdağ, Çanakkale'ye gezi yapıp Cuma günü falan geri geleceklermiş. Bugün sabah çıkmışlar. Evde bir tek babaanne var. Babaannenin kulakları da duymuyor. Geleceğimden de haberi yok zaten. Bak. Namazını kılsın. Namaz kılıyor. Ama hiç kulakları duymuyor. Yazık kuzum benim ya. Şimdi beni görünce namazı bozalım. <laughs> Durduk yere günaha girmeyek. Namazı bitirsin de. Bazen namaz kılarken de uyuyakalıyor. Uyudu mu acaba yine? Uyumuş. Bismillah.
Ah oğlum benim, kuzum benim.
<laughs> Namazı bıraktın.
Hoş geldin, sefa geldin oğlum.
<laughs> Oy kızım benim.
Oh yavrum.
Ne yaptın?
Allah işte namaz kıldım uyukluyorum.
Bozdun namazı. Evet, çok yaşlandı. Namaz kılarken uyuyakalıyor. Ben beni görünce namazı bozacağını biliyordum da. Zaten uyumuştu. Namaz bozulmuştu. Şimdi bak burada benim tavuklar, civcivler var. Onları göstereyim size. Oo, kuluçka makinesi çalışıyor başkan. Burası bizim ardiye. Ne ararsan var burada. Bu kuluçka makinesi. Baba yeni sürümleri atmış içine. Bakalım bakalım şöyle. Bismillah. Bunun da bir ara videosunu çekerim ben size. Kapatak içerinin sıcaklığı dağılmasın. Bismillah. Lan bir sürü olmuşsunuz oğlum siz. <laughs> Hay maşallah. Aga bizim tavuklar, civcivler, piliçler. Civciv kalmamış zaten. Hepsi piliç olmuş. Hepsi burada. Bunlara şu arkaya yer yapıyorlardı. Gidelim oraya bakalım bir de. Oo. Aga adamlar bildiğin kümesi yapmışlar. Burada hiçbir şey yoktu. Komplesini yıkmıştım ben. Kümes yapacağım diye. Sonra da yola çıktım. Bir tek bak şu arkadaki şu beyaz olan duvar vardı. Üstteki kırmızı tuğlalara kadar. O kırmızı tuğlalar yoktu. Oraya tuğlaları yapmışlar. Çatıyı yapmışlar abi. Çatının bir kısmı yapılmış, bir kısmı yapılmamış. Bak burası da Böyle burası duruyordu zaten. Eski kerpiçten, taştan. Belli zaten. Şurası dökme beton. Bu üst taraflar. Şuraları falan halletmişler. Tavukları buraya alacağız abi. Plan o. Şöyle önünde bir bahçesi var. Böyle burası tel örgü. Aşağıdakiler nar. Bunlar bizim damlama boruları. Seranın, tarlanın. Şurada daha hiç açılmadık sıfırlar var. Öyle başkan. Ev bu. Hadi görüşürüz. Ben bir duş alayım. Sonra bakarız duruma.